1999 İstanbul Bilgisayar Mühendisliği mezunuyum. Daha sonrasında işletme yüksek lisansı yaptıktan sonra bir müddet yazılım mühendisi olarak farklı projelerde çalışma imkanı oldu. 2005 yılında kendi girişimim olan Teknopalas Yüksek Teknoloji şirketini kurdum. Özellikle nesnelerin interneti üzerine bugün 16. yılımızdayız. Daha sonrasında yine bu alanda kendi şirketimizden çıkardığımız spin-off'larımızla yine bu alanda faaliyetlerimize devam ediyoruz. İstanbul Ticaret Odası'nda 5 numaralı Bilgi Teknolojileri Komitesi'nde meclis üyeliğiyle beraber MÜSİAD'da dijital dönüşümden sorumlu yönetim kurulu üyeliğinde devam ettiriyorum. Bununla beraber yine farklı STK'larda veya farklı konularda, farklı girişimlerde de bulunuyorum. Türkiye'de girişimcilik aslına bakarsanız dünyadaki rakip diyebileceğimiz ülkelere kıyasla henüz başlangıç seviyesi. Hatta ben bunu dutluk seviyesi, dutluk dönemi olarak nitelendiriyorum. Biliyorsunuz bizim jargonumuzda bir alan yeni ise henüz farkındalığı çok çok fazla oluşmadıysa burası eskiden dutluktu derler. İşte zamanında buraya yatırım yapanlar bugün çok güzel şeyler başardılar gibi örnekler konuşulur. Aslında startup yatırımcılığı, girişimciliği de bu şekilde değerlendiriyorum. Henüz dutluk döneminde olduğu bir sektör ya da bir alan gibi düşünebiliriz girişimciliği. Tabii girişimciliği şöyle de nitelendirmek gerekiyor. Mevcutta ticarette bir temelde baktığınızda bir emtia alım satımı söz konusudur. Daha sonra hizmet alım satımından bahseder hale geldik. Türkiye'de işte hizmet sektörü, işte bir pantolon, gömlek, herhangi bir eşyanın alım satımı ama bugün geldiğimiz noktada şirketlerin kendisi bir emtia. Aslında startupları da bir emtia olarak düşünüp startupların el değiştirdiği, hisselerinin hareketlendirdiği ve bir emtia olarak ele alındığı bir ekonomi modelinden bahsediyoruz. Bu bizim sektörün, geleneksel sektörden gelen kişiler için çok kolay anlam veremediği bir nokta ama %3 ile %5 ile ortak olduğunuz şirketleri büyütme mantığı girişimciliğin temeli. BTM'yi aslında uzun zamandır takip ettiğimiz bir vakıf. Özellikle bu girişimcilik konusunda uzun zamandır ilgilendiğimiz bir alan. Özellikle rahmetli başkanın bir toplantısında bunun kuruluşundan bahsetmişti. O dönem hakikaten bizi çok heyecanlandırmıştı burası. Daha sonra zaten buranın koordinatörü olan İbrahim Bey ile bir araya geldik ve burayla daha fazla birlikte olma nasıl olabileceğimizi kendilerine sorduk ve 5 numaralı Bilgi Teknolojileri olarak bazı toplantılarımızı burada yapmaya başladık. Bu bize hem startupları görme, hem startuplarla tanışma, hem de buradaki ekosistemi, sistemin içerisine dahil olma fırsatı tanımış oldu. Tabii bizim bir gözlemimiz oldu bu dönem içerisinde.
Genellikle dünyadaki örneklerine baktığınızda startup merkezlerinde startuplar ve yatırımcılar bir havuzda birleştirilmeye çalışılır. Burada böyle bir eksik olduğunu da hissettik. Ve daha sonra zaten o yapılan bu Startup Yatırımcılığı Kulübü projesinin de gerçekten bu açığı gidereceğini düşündük burada. Ve bu bakış açısıyla toplantılarına katılmaya başladık. Öncelikle dediğim gibi bu yeni bir ticaret modelidir. Ticaret modelinde tabii kitaplarda yazıldığı gibi o birebir kopyalama şansınız yok. Çünkü Türkiye'deki bir ticaret modelini doğrudan İngiltere'de kullanamayacağınız gibi İngiltere'deki, Amerika'daki bir modeli doğrudan buraya kopyalamanın çok mantıklı olmayacağını biz düşündük. Dolayısıyla diğer örneklerin, diğer buradaki yatırımcıların neler yaptığını, nasıl modellerle ilerlediğini gözlemleme şansımız oldu. Hakikaten herkesin kendine göre bir yoğurt yiyişinin olduğunu gördük. Buradaki metotlar üzerinden biz de kendimize göre kendi bugüne kadarki tecrübelerimizi harmanlayarak bir model oluşturabileceğimizi düşünerek açıkçası geçtiğimiz yıl içerisinde biz de 20HQ Invest adı altında bir startup yatırım şirketi oluşturduk. Startup yatırım şirketimizin oluşturma sürecinde buradaki elde ettiğimiz tecrübeler ve birikimler bize ciddi anlamda katkı sağlamış oldular. Öncelikle tabii genelde şöyle bir yanlış bir algı var. Girişimciye mi yatırım yaparsınız, projeye mi? Birçok kişiye sorduğumuzda birçoğu aslında projeye yatırım yapacağını söyler ama bana göre ya da biz bu tarz toplantılardan sonra şunu aslında net bir şekilde emin olduk. Projeden ziyade girişimciye yatırım yapmamız gerektiğini burada daha net bir şekilde görmüş olduk. Aslına bakarsanız fikir gerçekten çok çok fazla. Bugünkü özellikle dijitalleşmenin bu kadar yoğun yaşadığımız bir dönem içerisinde startupların çok farklı fikirlerle ortaya çıkabileceğini biliyoruz, görüyoruz. Örneklerini de zaten her gün farklı projelerde duyma şansımız da oluyor. Ama bu projeyi götürebilecek, ilerletebilecek, gerçekten bunun peşinde koşabilecek ve sizin mentörlüğünüzü kabul edebilecek girişimcileri bulmak bizim için çok çok daha kritik. Açıkçası buradaki görüşmelerimizden sonra bu fikrimizin daha yerinde olduğunu da tespit etme şansımız oldu bizim. Evet, yani girişimcinin sizin bahsettiğiniz bugüne kadarki, çünkü bir startup yatırımcısı olduğunuzda siz sadece, yani birkaç farklı model var ama bizim uyguladığımız modelde biz sadece para verip kenara geçme modunda çalışmıyoruz açıkçası. Çünkü bunu ben şeye benzetiyorum. İşte babası çok zengin bir çocuk vardır. Çocuğun cebine parayı koyar ama oğlum git ne yaparsan yap der ama o çocuğun başarılı olma ihtimali çok çok fazla değildir diye düşünüyorum. Ama çocuğa parayla beraber aynı zamanda yönlendirme yaptığınız zaman onun başarılı olma ihtimali çok çok daha fazla. Tabii burada çocuğun sizi mentor olarak görmesi ve sizin yönlendirmelerinize de saygı duyuyor olması için tecrübelerinize saygı duyarak bunu doğru kabul etmesi gerekiyor bazı şeyde. Bazı şeyde oturup size tartışması da gerekiyor. Fikirlerini size anlatması da gerekiyor. Ama sadece ve sadece benim projem çok iyidir ve ben bu projenin peşinde koşacağım ve siz de bunu destekleyeceksiniz denilen projeler açıkçası bizim için çok fazla anlam ifade etmiyor. Temelde baktığınızda aynı bakış açısıyla gittiğimi söyleyebilirim ama benim bugüne kadarki zaten ben kendimi şöyle nitelendiriyorum.
Ben bir geliştiriciydim. Daha sonra bir girişimci oldum ve şu an geldiğimiz noktada aynı zamanda bir yatırımcıyım. İlk startup'ıma aslına bakarsanız kendi şirketimizde uzun yıllardır bize çalışan bir arkadaşımız bir spin-off yaparak, ona ayrı bir şirket oluşturarak onun hayallerini paylaşma dürtüsüyle başladık. Daha sonra bugün işte oluşturduğumuz 20 HQ Invest tarafında bugün 3 tane yatırımımız var. İnşallah şu an tamamlama sürecinde olduğumuz, belli görüşmeler seviyesinde olduğumuz 3 startup'ımız daha var. Dolayısıyla yakın zaman içerisinde 7 tane startup'ta aslına bakarsanız aktif olarak yatırımcı olduğumu da söyleyebilirim. Bir yıl içerisinde hepimiz şunu çok net bir şekilde görmüş olduk. Eğer dünya ile rekabet edecek bir seviyeye gelmek istiyorsak dijital dönüşüm sürecini kendi şirketlerimiz içerisinde net bir şekilde oturtmamız gerekiyor. Ama bununla ilgili bize şunu söylüyoruz. 3 tane metot var. Bunlardan bir tanesi klasik, herkesin yaptığı ve bana göre fail etme garantisini verebileceğimiz metot. Kendi bünyenizde oluşturacağınız ekiplerle şirketinizin dijital dönüşüm sürecini yönetme ile ilgili strateji belirleyebilirsiniz. Yüz binlerce dolar para harcarsınız, ekipler oluşturursunuz ama yönetemeyeceğiniz ekiplerdir. Çünkü çok farklı bir alandasınız. Örnek veriyorum, makine üretimindesiniz veya gıda sektöründe bir üretimdesiniz veya bir tekstil sektöründesiniz, perakende sektöründesiniz. Burada oturup da bir dijital dönüşüm sürecindeki bir ekibi yönetme şansınız çok çok fazla yok. İkinci metod olarak bugüne kadar bu konularda başarılar elde etmiş bir teknoloji şirketiyle bir araya gelerek ortak ürün geliştirme metodu geliştirebilirsiniz. Bu da aslına bakarsınız özellikle birçok gelişmiş ekonomi içerisinde sıklıkça gördüğümüz ve başarıya ulaştığına net bir şekilde şahit olacağınız ama maliyet olarak biraz daha fazla bir yatırım gerektirebilecek bir konu olarak ele alabilirsiniz. Buradaki şey şudur, perakende sektöründesinizdir. Dijitalleştirme konusuyla ilgili olarak ürünleri olan bir şirketle ortak bir ürün çıkarıp kar paylaşım moduna gidebilirsiniz. Bu sizi çok farklı bir noktaya getirebilir. Üçüncü model ve bugün aslına bakarsanız dünyadaki birçok şirketin hızlı bir şekilde kendisine entegre etmeye çalıştığı bir model olarak düşünebiliriz ki bu da startup yatırımcılığıdır. Startup yatırımını şöyle düşünebilirsiniz. Dediğim gibi yine sektörünüzle alakalı olarak o konuda fikri olan, belli bir seviyeye getirme hayali olan arkadaşlara yatırım yaparsınız, şirketlere yatırım yaparsınız ve bunları büyütürsünüz. Bunları büyüttüğünüzde aslında çıktı olarak mevcut şirketinizin dijital dönüşüm sürecini hızlandırmış oluyorsunuz. İkinci olarak da bu süreç içerisinde yeni bir şirketi büyütme şansı elde etmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla iki noktadan kazanacağınız bir sonuca varmış oluyorsunuz. Bugün bunu basit gibi gören gerçekten geleneksel ekonomideki tüccarlarımız ya da iş insanlarına baktığınız zaman dünyadaki örneklerine bakmalarını ben tavsiye ediyorum. Bugün cep telefonu üreticilerinden belki de işte yeni ismini duyduğumuz Xiaomi firmasına baktığınızda 300'den fazla startup yatırımcısı olduğunu ve bugün mağazalarındaki sattığı ürünlerin Birçoğunun hepsinin farklı startupları tarafından üretildiğini görürsünüz. Ve bu startuplar içerisinden 3 tane unicorn, yani milyar dolarlık şirket çıkardığını ve bu milyar dolarlık şirket seviyesini getirmek konusunda kendi oluşturduğu ekosisteminin ne kadar kritik olduğunu görme şansımız var. Dolayısıyla bu bizim hepimiz için ciddi bir fırsattır da mevcuttaki şirketinizden çok çok daha büyük bir unicorn oluşturma fırsatı size bu ekonomi sağlamış oluyor. Ama burada çok kritik olan bir şey var. Startup yatırımcılığı büyük ortaklık değildir. Startup yatırımcılığında startup'ın elindeki oyuncağı elinizden almamanız gerekiyor. Orada küçük ortak olmanın ne demek olduğunu anlamanız gerekiyor. Aslında BTM Yatırımcı Kulübü'ne baktığınızda size bunun önemini de biraz anlatmış oluyorlar. Çünkü bizim geleneksel ekonomide biliyorsunuz hakim hisseye sahip olma gibi bir gelenek vardır. Ama startup yatırımcılığında %3, 5, 10 seviyelerinde ortaklıklarla orayı büyütme refleksiyle hareket etmemiz gerekiyor. Kendi özelimize baktığımızda biz zaten dijital sektörün içerisinde aslında aileden bir tekstil sektöründen bir geçmişimiz var ama temelde dijital sektörle, yazılım sektörüyle, bilişim sektörüyle doğrudan ilintili olduğum için ben genelde arkadaşlarla oturup bu yatırım meselesini konuştuğumuzdan, startup yatırımcılığı meselesini konuştuğumuzdan birkaç tane başlığı önceliklendirdik. Bunlardan bir tanesi bir, globale taşıyabileceğimiz bir startup mıdır? Yani fikir olarak sadece Türkiye özelinde mi çalışabilecek bir projedir bu, yoksa globalde tüm dünyada müşterisi olacak mı olmayacak mı, buna bakıyoruz. İki, buluta taşıyabileceğimiz bir çözüm müdür? Bu da şuna söylüyor. Daha az insan gücüyle daha çok kişiye ulaşabileceğimiz bir altyapı ile genişletebileceğimiz bir alan mıdır? Üçüncüsü, belli biliyorsunuz dönüştürücü teknolojiler var. Bunlar yapay zeka ki önümüzdeki dönemlerde çok büyük bir ekonomi oluşturacağını hepimiz biliyoruz. Yine görüntü işleme teknolojileri, nesnelerin interneti teknolojisi, oyun teknolojileri ki oyun teknolojisinin bir sadece eğlence olarak değil, aynı zamanda önümüzdeki dönemlerde belki de yeni bir medya mecrası olarak görüyoruz. Dolayısıyla bizim için kritik olan bu dönüştürücüyü sağlayabilecek, bu dönüştürücü etkiyi de kendilerine rol biçmiş olan startupları biz önceliklendiriyoruz. Ama temel olarak globale taşıyabilip büyütebileceğimizi düşündüğümüz startuplar bizim önceliklendirdiğimiz. Yoksa sadece şu sektördür, bu sektördür ayrımı çok çok fazla yapmıyoruz. Çünkü o arkadaşlar bazı projeleri getirdiklerinde belli sektörler için bunu konumlandırdıklarını belirtseler de biz onu aslında tüm sektörler için uyarlayabileceğini bazen kendilerini ifade edebiliyoruz ki böyle bir startup'ımız da şu an var. Yani girişimciler ve yatırımcılara ikisine ortak tavsiyemiz şu, öncelikle herkesin bu işten kazanabileceği bir model oluşturması gerekiyor. Yani sadece ben kazanacağım dediğiniz model çok fazla çalışmaz. Girişimcilerin yatırımı sadece parası olarak düşünmemesi gerekiyor. Çünkü Sadece para sizin harcayacağınız bir harçlık olacaktır size. Ama parayla beraber gerçekten fikir çok önemli. Fikirlerinizi tecrübelerle harmanlayabilecek bir yatırımcı ile çalışmaları bana göre çok çok önemli. Bugün 20 yıllık, 30 yıllık tecrübesi olan bir insanla oturup projenizi onlara anlattığınızda çok farklı bir noktaya getirebileceğini emin olun göreceksiniz. Benim startuplara tavsiyem, açıkçası birinci tavsiyem budur. Yatırımcılar meselesine gelince de öncelikle az önce belirttiğim gibi yatırımcılar startupların elinden büyük hisseyi almayla ilgili reflekslerden vazgeçsinler. Ellerindeki oyuncağı alırsanız artık siz onun sahibi olursunuz. Onun sahibi olmayın, onun ortağı olun. Küçük pastayı büyütme üzerine odaklanın. Mevcuttaki yapılarda çok küçük bir pastanın belki %1'i çok kritik değildir ama ben hep şu örneğini veriyorum. Bugün dünyanın global devleri, teknoloji şirketlerini düşündüğünüzde işte Google, Microsoft, Apple, işte sosyal medya devlerine baktığınızda bugün bu şirketlerin binde biri gibi hissesi sizde olduğunda belki birçoğumuzun binlerce çalışan olan fabrikalardan çok çok daha büyük bir değer olduğunu görebilirsiniz. Dolayısıyla orada esas olan yüzde olarak ne kadar büyük olduğunuz değil, onu nereye götürebileceğinize odaklanmanız gerekiyor. Bizim buradaki yatırımcılara tavsiyemiz bu. Ama genel olarak da şunu da söylemek istiyorum. Burası hepimizin yeri, burası bir vakıf. Burası gerçekten büyük emekler harcanarak büyük bir vizyonla açılmış bir yer. Gerçekten en az ayda bir ve iki kere bu tarz yerlere gelerek buradaki startupları neler yaptıklarını, hangi projelerle uğraştıklarını dinleyelim. Onların fikirlerini alalım ve emin olun bugün kitlendiğimiz, eyvah şirketlerimizi ciddi anlamda sıkıntıya sokuyor dediğimiz birçok sorunun çözümünü burada çok düşük, belki bir meblağ ile ortak olacağınız bir şirketle çözebileceğinizi görebileceksiniz. Temennimiz buraların girişimcilerle beraber dolduğu gibi aynı şekilde yatırımcıları da ciddi anlamda dolacağı bir mekan olması.